Dostlar hepinize merhabalar. İyi hafta sonları dilerim. Ee, birçok kişinin talep ettiği T L M Coin'in analizini e, detaylı bir şekilde e, sizlerle paylaşmak istediğim için hafta sonu bir e, analiz videosu çekmek istedim. Genelde hafta sonu ailemle zaman ayırmayı tercih ediyorum. O yüzden çok fazla e, aktif olmayı tercih etmiyorum. Ancak T L M grafiğine tekrar tekrar bakmak istediğimiz için e, sizlerle bir analiz videosu yapmak istedim. Dostlar analizimize başlamadan önce lütfen e, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sizin bizlere vereceğiniz vere, verdiğiniz destekler her zaman bizi daha motive ederek daha güzel işler yapmamıza e, sağlıyor. Hadi hep birlikte T L M'nin teknik analizine başlayalım. Dostlar T L M grafiğinde yaklaşık elli sent seviyelerinden iki bin yirmi bir Kasım'dan oluşan düşen trend ile birlikte T L M yaklaşık yirmi beş x aşağı yönlü bir düşüş gerçekleşti. Şu an seviyesi e, A T H seviyesinin çok çok altında ve e, Binance'te listelendiği seviyenin çok altında sıfır nokta sıfır dokuz, oradan bile dört x aşağıda dostlar. Bayağı bir e, düşüşe sebep oldu. Şimdi biz buradan bir e, düşen trend çizelim T L M'de. Bakın dostlar düşen trendi görüyorsunuz. Ben e, sizlere söylediğim tarihten itibaren, yani yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinden itibaren oluşan düşen trend yukarı yönlü kırılmış gözüküyor. Bakın T L M'de güzel bir boğa sezonunda çok güzel paralar kazanabileceğimizi düşünüyorum, değerlendiriyorum. Bakın buradaki temas noktalarını görüyorsunuz. Ben daha önce sizlere belirtmiştim. Bir direnç bölgesi, yani bir trend ne kadar çok denenirse o kadar çok kırılmaya müsaittir. Burada da T L M'nin iki bin yirmi birden yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinden gelen düşen trend yukarı yönlü kırılarak T L M pozitif bölgeye ulaşmış durumda. Bakın şöyle daha yakından bakacak olursak bu ne zaman kırıldı? yirmi bir seviyelerinde kırıldı. Biz zaten o seviyelerden alım gerçekleştirdik. Bir, bir de yükselen trend çizelim T L M'de. Benim için trendler esastır dostlar. Trendleri takip etmek, e, daha mantıklı geliyor bana. Bakın burada bir destek bölgesi var.
Şurada bir destek bölgesi var. Bu destek, destek bölgelerini de e, kafanızda yer edinin. Destek bölgelerini takip etmek, direnç bölgelerini takip etmekten daha yararlıdır. Çünkü sizin e, az az miktarda zarara uğramanızı sağlar. T L M'de destek bölgesi yirmi üç kırk dört olarak gözüküyor. E, bir sonraki destek bölgesi yirmi elli yedi. Bu seviyelere zaten ben tekrar düşeceğini tahmin etmiyorum. Birinci direnç bölgesi ise şöyle yirmi beş on yedi seviyesi T L M'de birinci direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. yirmi beş on yedi geçildiğinde nereye gider? Ee, yaklaşık olarak yirmi yedi yirmi bir seviyelerine kadar bir trend oluşmasını bekliyorum. Bu trend oluşursa eğer yüzde kaçlık bir kazanç sağlamış olacağız? Yaklaşık yüzde on, on üçlük bir kazanç sağlamış olacağız. Ancak bizim hedefimiz yüzde on üçler değil. Ben T L M'de Metaverse odaklı projede A T H olmadığı için en az e, yani elli sentlerin falan tekrar Bitcoin ile birlikte gelmesini arzu ediyorum. Peki T L M'de biz e, teknik göstergelere bakalım. M A C D göstergesine bakalım. Burada dipler, bakın e, burada dipleri göreceğiz haftalık bazda. E, daha önce de sizlerle bunu paylaşmıştım, dile getirmiştim. <clears throat> Dostlar, tepelerde negatif uyumsuzluk, diplerde ise pozitif uyumsuzluk oluşur, meydana gelir. Tepelerde oluşan po-, e, negatif uyumsuzluğu gördüğünüzde pozisyondan pozisyona çıkarsınız, pozisyonunuzu kapatırsanız, diplerde uy-, oluşan pozitif uyumsuzluğu görünce ise pozisyonunuzu açar ve pozisyonunuzu korumaya devam edersiniz. Yani buradaki dipler oluştuktan sonra bizler ne yapıyoruz? Göstergelere bakıyoruz bu sefer. Bakın şimdi M A C D indikatöründe mumların seviyeleri aynı, aynı iken M A C D indikatörünün de aynı olması gerekiyor. Aynı olmaz ise balinanın mal topladığını değerlendirerek pozisyonumuzu açarız. Burada olduğu gibi. Bakın M A C D indikatörü normalde aşağıya trigger'ı, buradaki trigger'ı aşağı yönlü bir kırılım gerçekleştirmesi gerekiyor. Kırılım gerçekleştiremey-, gerçekleştirmeyip yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Ancak mumlarda aşağı yönlü bir hareket var. Bu bizim için, e, pozitif görüntü olarak değerlendirilebilir. Ya buradan bir, e, tekrar düşen trend A T H seviyesinden bir düşen trend çizecek olursak, e, T L M'de Haftalık bazda e, direnç bölgesi kırılmış gözüküyor. Haftalık bazda oluşan trendler emin olun daha çok çalışır. Daha çok pozitife erişir. Bakın buradaki kırılımı görüyorsunuz. Yeşil mum, tek yeşil mumda kırılım yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmiş. Ben gelecek hafta bu kırılımın e, yukarı yönlü devam edebileceğini düşünüyorum, değerlendiriyorum. Yani yaklaşık böyle devam eder. Geldikten sonra yukarı yönlü bir öyle zikzaklar ile birlikte yukarı yönlü bir hareket e, bekliyorum diyebilirim. Yani T L M'de hedefim yüksek, güzel yerlere gelebileceğini değerlendiriyorum. Zaten şöyle seksen sent seviyeleri bile muazzam paralar kazandırır sizlere. Muazzam bir şekilde kazanç elde edersiniz. Şöyle günlük grafikte e, stratejimize bakalım. Günlük grafikte stratejimiz şu anda bakın al sinyali üretmiş göz, gözüküyor. Al sinyali üretmesinin sebeplerinden bir tanesi ise e, düşen trendin kırılmış olmasından dolayı. Buradaki al sinyalini gördükten sonra güzel bir pozisyonumuzu açtık zaten. Ee, daha öncesinde açtık. Niye daha öncesinde? Oluşan olumsuzluğu gördükten, gördükten sonra pozisyonumuzu açmıştık. Şu anda da e, pozitif bir görüntü mevcut. Ortalamalara bakalım. Ortalamalara da bakacak olursak buradaki e, elli günlük ortalamayı yukarı yönlü kırması gerekiyor. Yani elli günlük ortalamanın değeri ne derseniz şöyle şuradaki yeşil bölge bakın. Yani yirmi dört elli yedi seviyeleri elli günlük e, ortalama. Bu ortalamanın yukarı yönlü bir kırılım gerçekleşmesi gerekiyor. Daha sonra e, direnç bölgeleri ise sarı ve mavi kutucukta olan yerlerde direnç bölgesi olarak göze çarpıyor. otuz yetmiş direnç bölgesi, elli altıda diğer direnç bölgesi olarak göze çarpıyor. Destek bölgesi ise yirmi iki seksen yedi olarak alınabilir. Ya söylediğim gibi teknik değerlere de böyle böylece baktık. Temel analizine bakacak olursak şöyle CoinMarketCap'ten bir bakalım. Burada bakın CoinMarketCap'i de kullanmayı kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. İngilizce yapalım bir. Burada kategoriler var. DeFi, N F T, Metaverse, Polkadot vesaire. Bu A, yani temel analizini buradan yapabilirsiniz. Metaverse odaklı proje olduğu için Metaverse'e tıklıyoruz.
Evet, burada T L M. Şimdi burada bakın piyasa değeri normal, e, şöyle göstereyim. Market cap değeri, hacmi ve e, bu da şey, söyle Türkçesini yapalım. Dolaşım te, dolaşan tedarik diyor. Yani piyasada bulunan miktar. Max, toplam arzla maksimum arz burada. Bu biraz işte bu, bu yönü sıkıntılı. Yani maksimum arzı toplam arz, yani bu arz basabilir, token basabilir. E, bu yüzden zaten fiyat baskılanıyor. Eğer bu sorunu çözerlerse ve e, dolaşan tedarik biraz e, kilitli miktar çok fazla. E, cüzdana bakalım kimler tutuyor, onlara da bir bakalım. Bir saniye şöyle şey yapalım. Hangi markette olduğunu, hangi marketlerde olduğunu buradan görebilirsiniz. Alım satım değerlerini buralardan bakabilirsiniz. Temel analizde teknik analizden teknik analiz kadar temel analizi de çok önemli. Temel analizine CoinMarketCap verilerinden ulaşabilir ve kendi araştırmanızı yaptıktan sonra artık kendi kararınızla, tamamen kendi kararınızla pozisyon alabilirsiniz. Daha fazla bilgiden burada cüzdanlara, cüzdanlara da bakabilirsiniz. Sahiplerine de bakabilirsiniz. Bakın üç bin altı yüz seksen dokuz aktif adresler, otuz tane aktif adres var. En iyi on sahip. Bakın en iyi yirmi sahip, elli sahip, yüz sahip vesaire. Buralardan e, hepsini araştırabilirsiniz. Bakın dostlar, bu cüzdan kilitli cüzdan zaten. Şurada da elinde olan token miktarları, hepsini burada cüzdan sahiplerini tek tek görüp araştırmanızı yapabilirsiniz. Temel verilere dayanarak benim için e, T L M çok güzel bölgede, e, düşen trendi de yukarı kırmış gözüküyor. Pozisyon açılabilecek seviyede diye düşünüyorum. Ben bu yüzden zaten pozisyonumu aldım. Sizin için de bir temel ve teknik analizini yapmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana zaman ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın. Ayrıca kanalıma abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayınız. Destekleriniz bizleri daha şevkli çalışmamızı sağlıyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.